Kariyer Bankası YouTube kanalından herkese merhaba. Fırat Üniversitesi sözleşmeli personel alım başvuruları alınacak. otuz Ocak iki bin yirmi üç tarihinde yayımlanan duyuruya göre Fırat Üniversitesi'ne yüz doksan sekiz sözleşmeli personel alımı yapılacağı kaydedildi. Başvuruların otuz Ocak on üç Şubat iki bin yirmi üç tarihleri arasında üniversitenin personel ilan Fırat Edu nokta tr adresi üzerinden gerçekleştirileceği kaydedildi. yüz doksan sekiz personel alımı ünvan dağılımına bakıldığında hemşire, tıbbi sekreter, biyomedikal teknikeri, elektronik teknikeri, mekatronik teknikeri, bilgisayar teknikeri, makine teknikeri, elektrik teknikeri, otomotiv teknikeri, inşaat teknikeri, giyim teknikeri, aşçı, şoför ve destek personeli unvanlarında personel alımı yapılacağı aktarıldı. Başvuru şart ve detaylarını videonun açıklama kısmına bıraktım. Bu tür haberlerin devamı için videoyu beğen ve kanala abone ol. Ayrıca bu tür haberleri kaçırmamak ve mobil cihazından takip etmek için Kariyer Bankası mobil uygulamasını Google Play üzerinden ücretsiz indir. Herkese iyi günler, saygılar sunuyorum.